Tonguç'a dönelim. Tonguç Erbaş'a. Tonguç, iyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar Zeliha.
Yine garip bir haftayı geride bıraktık. Birazdan konuşuruz bu Redditçiler falan, bu yeni coin, Dogecoin, işte ne bileyim GameStop, onları konuşuruz. Ama bir taraftan da Borsa İstanbul tarafına da bir göz atalım. Bu hafta iyi bir performans sergilediğini söyleyemeyeceğiz. Ama genel itibariyle herhalde Avrupa'ya uydu. Ne oldu bu hafta? Enflasyon haftaya gelecek. Gıda fiyatları konuşuyoruz. Nasıl yorumlayacaksın Tonguç bunları?
Ya Zeliha, bizim borsamızın yani hani enflasyonla, işsizlikle dikkat ediyorsanız, yani son dönem hatta bugünkü kur hareketini bile baktığımızda hani böyle enflasyon üzerinde veya Merkez Bankası toplantıları öncesinde o eski hareketlilik çok yok. Hatta buraya bir korele olma durumu da söz konusu değil. Bu hafta olan şey benim kanaatimce şuydu, yani özellikle yurt dışında borsalara gelen satışlar sonrası Borsa İstanbul'un da 1525, 1508 veya psikolojik olarak 1500 seviyesini aşağı kırdıktan sonra biliyorsunuz yani bu robotik işlemler ya da algo işlemleri hem bizde hem dışarıda, işte biraz önce bahsettiği neredeyse internet siteleri üzerinden bile bir piyasaya yönlendirme üzerinden fiyat spekülasyonu da olabildiği bir dünyadayız artık. Dolayısıyla burada sert bir kırılım yaşandı ve burada 1430 aşağı yukarı 50 günlük ortalaması endeksin test edildikten sonra şu an için 1450-1500 arasına oturmuşuz gibi duruyor. Yurt dışında niye bir satış dalgası oldu konusu da yani anlayabildiğim kadarıyla bir bu Biden'ın seçim öncesi ve sonrasında destek paketiyle ilgili gelen haberlerin, hatta Yellen'ın da açıklamaları vardı, biraz daha ertelenebilme, yani işte Mart'a kalabileceği söylendi. Her ne kadar haftaya galiba görüşmeler başlayacak Temsilciler Meclisi'nde. Onun yanı sıra aşı çalışmaları ile ilgili işte birçok haber akışını gördük. İyimser bir yıla başladık ama tedariğidir, dağıtımıdır, işte kim kimden aşı alacak vesaire. Burada ilk çeyreğin de bir kayıp olabileceği belki hani sosyal hayat açısından baktığımızda göz önünde bulundurduğunda böyle bir sıkıntılı süreç oldu. Yani o Aralık sonu Ocak başı iyimserliği biraz kendini özellikle teknik seviyelerinde aslında yurt dışında da biraz böyle net bir şekilde kırılmasıyla bir hızlı satış dalgası gördük ama ben şöyle düşünüyorum, yani S&P'de 3700'ü aşağı kırmadıkça bir Amerika'da böyle net bir düşüş trendi başladı diyemeyiz. Çünkü o 2200 seviyelerinden gelen trend hala devam ediyor. Ama Borsa İstanbul için şu anda 1500-1508 direnç bölgesi, burayı geçemezsek bir aşağı düzeltme devamı gelebilir. Özellikle yurt dışı satışlar devam ederse. Aksi takdirde bu seviyenin üstüne, yani en azından 1500'ün üstüne atmamız gerekiyor.
Haftaya dediğin gibi enflasyon var, tarım dışı var, işte PMI verileri var. Ama enflasyonun yani biraz daha böyle tetikleyici etkisi kur veya borsa üzerinde olur mu çok zannetmiyorum. Zaten Sayın Ağbal dünkü görüşlerinde sıkı para politikası, enflasyon hedefi, fiyat istikrarı gibi başlıklar içerisinde tüm araçların kullanılacağını, özellikle faiz tarafının bu şekilde devamının veya daha da ihtiyaç duyulması durumunda yükseltilebileceğini söyledikten sonra en azından para birimi üzerinde işte bugün gördüğümüz 7.27'lere kadar bir geri çekilme oldu ki burada emtia işte kredi hacminin bu sene ya da geçen sene yükselmesi ve bir nebze de o sizin söylediğiniz gibi işte gıda fiyatları, içerideki talebin artışı yavaşlayabilir diye düşünüyor. Bu yavaşladığı zaman da enflasyonda aşağı yönlü bir hareket göreceğiz. O açıdan Ocak enflasyonu için hani 1-1,5 arasında bir enflasyon yıllıkta 15'e yaklaşılması yani şu an için bu kompozisyonda çok sıkıntı yaratmayacak gibi duruyor.
Şimdi dolar TL tarafına bakıyoruz. Bu borsadaki hareket dolar teyit etmiyor gibi görünüyor, değil mi? <laughs> Hep öyle bakardık.
Vallahi
Tonguç eskiden öyle bakardık ama tabii hiç eskiden kalan bir şey yok şu an <laughs> piyasada. Fakat değil mi?
eskiden nelere bakardık yani. Şöyle söyleyeyim Zeliha, yani sözünü kesmiş gibi oldum, kusura bakma ama mesela
Yok, bir de dolar TL düşer mi daha çok onu soracağım sana. Bununla beraber cevaplarsan.
tamam. Şimdi bir nebze borsanın Boesma endeksine, işte S&P'ye, zaman zaman DAX'a, Türkiye'deki faizlere ve bazen büyük ölçüde de kura endekslendiği bir dönem, yani 1-2 sene öncesine kadar zaman zaman çok daha aşikar olduğumuz bir durum ama mesela kur çıkarken de biz borsanın çıktığını çok görüyorduk.
Tabii tabii.
Uzun lafın kısası bir korelasyon kalmadı şu an için gibi görüyorum ben açıkçası. Çünkü şundan dolayı zaten para politikasıyla bir nebze biz politikamızı içeride ya da dışarıda son 3 aydır çok net işte hem bankacılık tarafına hem yurt dışı yatırımcılara anlatmış durumdayız. Yani biz bu politika ile bu sene devam edeceğiz hedefe ulaşana kadar. Dolayısıyla bu gerçekleşirken işte reform paketi diyebiliriz. Bunun yanı sıra dış ilişkilerde tekrardan Yunanistan ve sonrası için biraz daha iyimser olabiliriz diyebiliriz. Kamu projelerinin gördüğümüz kadarıyla özellikle büyük montanlı olanlarının bu sene de devam etmesi konusu ve dışarıdan gelen paranın her ne kadar son 1-2 hafta biraz kesilse de işte 4-5 milyar dolarlık kısmını şu an için içeriye alınmış olması, biraz daha rezervlerin arttırılmaya yönelik hamleleri vesaire.
Burada bir iyimserlik durumu söz konusu. Yani o iyimserlik nedir?
Evet.
O 17 politika faizi yukarıda görüyoruz.
Hı hı.
200 günlüğün altına 7.34'ün düştük.
Hı hı.
Dolayısıyla benim beklentim 7-7.20 arasına kadar, yani borsada ne olursa olsun bu beklentiler bozulmadığı sürece gelebileceğimiz yönünde.
Evet. Hı hı.
O açıdan 7.34'ün altında kaldığım sürece ben net bir aşağı hareketi beklemeye devam edeceğim.
Bir konu da vardı, bu Türkiye Bankalar Birliği. Bankalar 2020 net karın %10'una kadar kar payı dağıtabilecek. Bu normalde BDDK'nın söylemesi gereken bir şey değil mi bu?
Şimdi burada yani o evet görüş bir beyan edilebilir ama son 2 yılda hani konu için bakarsak bence borsa tarafında bunun geçerli olmaması, yani bunun uygulanmaması veya bunun izin verilmemesi diyelim. Zaman zaman bankacılık tarafında da işte birçok konuda baskı unsuru olarak gördüğümüz o yatırımcı iştahının azaltıcı bir etkisi gibi gözüküyor. Dolayısıyla 2020 için böyle bir karar alınması ben hani bu seneki işte borsa hareketleri içerisinde bankacılık sektörü için önemli bir durum olduğunu düşünüyorum. Yani bir seçicilik yaratabilecek bir durum. Hatta eğer işler iyi gitmeye devam ederse bir nebze daha, yani bundan da kastım şu, en azından geçen seneye göre biraz daha toparlama eğilimi tüm dünyada gerçekleşir ve para girişi gelişmekte olan ülkelere doğru bir giriş gösterirse bu sefer bankacılık tarafında en azından yabancı ilgisinin temettü tarafı içinde artabileceğini söyleyebiliriz.
Evet.
Yani bunu da göz ardı etmemek gerekiyor.
Peki bu gümüşü biraz konuşalım. Bu Redditçiler mi var?
Şimdi gümüş veya işte bazı borsa hisselerinde şöyle bir algı oluştu. Yani biz de bunu bir iki gündür, bilmiyorum daha öncesi var mıydı ya da biz kaçırıyor olabiliriz haber akışını. Mesela benim anladığım kadarıyla işte SPK'nın denetlediği zaman zaman belli sosyal medya gruplarında işte belli ürünler üzerinde veya hisseler üzerinde zaman zaman görüş beyan edilip buradan bir toplu işlem gerçekleştirmesi oluyordu. Bu bahsettiğin site üzerinden de, yani bu site takipçilerin de işte belli ürünler üzerinde bir yönlendirme sonrasında fiyat hareketlerine etkileri olduğu gözüküyor. Şimdi bunun son dönemde biraz böyle gümüşle ilgili işte bazı hisse senetleriyle ilgili adı geçiyor. Ya ben bunun çok sağlıklı bir sistem olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Çünkü şöyle bir haberler de yayılabilir piyasada ki bu içeride de zaman zaman oluyor. İşte bu site şimdi şu ürün üzerinde bir görüş beyan etti ya da bu kişiler şimdi şu ürünü alıyorlar, şunu satıyorlar gibi biraz daha böyle spekülasyondan ziyade manipülasyona da giren ve zaten şey yapanın, yani bizde SPK nezdindeki Amerika'daki SEC'in de yani bu ve benzeri durumlara müdahalesi söz konusu olabilir.
Evet. Hı hı.
Bir iki gündür böyle bir hareket yaşıyoruz.
Hmm.
Gümüşte yanlış bilmiyorsam işte 27.60'lara doğru, bu biraz altına da sirayet etti. Orada da 1875'i görmüşüz. Yani birkaç günlük bir şey midir? Devamı gelir mi? Buna bir uygulamayla veya işte bir tebliğle müdahale olur mu? Ki sitenin kapanıp açıldığını da biliyoruz.
Hı. Evet.
Dolayısıyla biraz dikkat edilmesi lazım. Yani bu haber akışında da buna uyarak bazı yatırımların yapılması sakınca doğurabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Tabii tabii. Washington'a döneceğim biraz zaten sonra, biraz sonra zaten soracağım Ali Çınar'a da. Orada çünkü gelişmeler hızlı yaşanıyor bu konuyla ilgili. Davalar mavalar havada uçuşuyor. Ben de merak ediyorum. İzleyiciler de merak ediyor. Soracağız. Çünkü bu da bir de Elon Musk'ın parmağı olan Dogecoin var biliyorsunuz. %1000'e yakın primi var. Az önce de Dogecoin'in sitesine kendi attığı bir sitede bir mesaj yayınlamış Dogecoin. İşte 1000 olursa 10 tane Tesla alacağım diye bunu retweetlemiş. Elon Musk çok aktif çalışıyor anladığım kadarıyla. Enteresan gelişmeler yaşanıyor. Son olarak Euro doları da istediler. İzleyenler buradan sosyal medyadan hızlı bir şekilde Euro dolar paritesiyle ilgili de alalım mı senin yorumunu?
Yani şunu söyleyeyim kısaca euro dolarla ilgili. Burada bir 1.70 pardon düzeltiyorum 1.20.70 seviyesinde bir, hani çok teknik olacak belki ama bir trend, yani yükseliş trendinin alt bandı yer alıyor ve bir süredir dolar bazlı hareketlerle biz paritenin işte 1.23'ten böyle 1.20'lere doğru geriledi ama yukarı doğru ivmesinin yavaşladığını görüyoruz. Ben son Lagarde açıklamaları, özellikle ekonomik durumun Avrupa'daki seyri, ben bu yıl için yine doların biraz daha ön plana çıkabileceği fikrini taşımamdan dolayı özellikle bu trend çizgisi, yani 1.20.70 aşağı yönlü kırılması durumunda bir nebze daha aşağı yönlü hareketin devam edebileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Pariteciler için özellikle 1.23 tekrar yukarı geçilmedikçe güçlü bir şekilde oralara doğru yükselişlerin tepki hareketleri ve sonrasındaki geri çekilmeler için bir kar al ya da işte satış fırsatı gibi değerlendirilmesi şu an için daha uygun gibi gözüküyor açıkçası.
Hı hı. Tonguç teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi tatiller diyelim şimdi.
Teşekkürler. Şimdi Avrupa'ya doğru gidelim Ceren'e.